Başak Burcu erkeği nelerden etkilenir? 1. Ona açılın. Bir Başak erkeğini kendinize bağlamanın en etkili yollarından biri, size duygularını açmasını sağlamanızdır. Bunu anca siz duygularınızı onunla paylaşırsanız rahatça yapacaktır. Eski usul, doğruluk mu cesaret mi, oyununu oynamayı deneyin. Samimi ayrıntıları ortaya çıkarın ve ona hassas yönünüzü gösterin. 2. İyi vakit geçirin. Bir Başak erkeğinin sizden etkilenmesi için en önemli yollardan biri de etrafta adeta neşe kelebeği gibi eğlenceli bir insan olmaktır. Espri anlayışınız olmalı ve ona küçük şeyler ile ilgili komik olabileceğinizi gösterin. Ve tabii ki bol gülümseme. 3. Kim olduğunuzla ilgili dürüst ve samimi olun. Bir Başak erkeği sizi dürüstlüğünüz ve doğruluğunuzla sonsuza kadar sevebilir. Bir Başak erkeği için sahtekarlık veya yalan en kötüsüdür. Başak erkekleri, kazanamayacakları anlamına gelse bile eksilerini göstermekten korkmayan kadınları ister. Kim olduğunuz konusunda gerçekçi olun. Bir Başak adamı, kusurlarınızı açmanızdan hoşlanır. Asla bilemezsiniz, belki de bu kusurlar size daha çok bağlanmasını sağlayabilir. 4. Ona sadık olun. Yeni başladığınız bir Başak erkeği ile olan ilişkinizde sadakatinizi kanıtlama konusunda zorluk yaşayabilirsiniz fakat geçmiş deneyimlerinizden bahsedebilirsiniz. Kendinizle veya geçmişte yaptıklarınızla övünmek zorunda değilsiniz ama Başak erkeğinin size aşık olmasını sağlamak için biraz savunmasız olmanız ve taahhütte bulunabileceğinizi göstermeniz gerekir. 5. Eleştirel veya olumsuz olmayın. Başaklar kendi üstlerine çok giderler, mükemmeliyetçi olma eğilimindedirler. Yaptıkları hiçbir şey kendileriyle ilgili beklentilerini karşılamaz, bu sebeple eleştiriyi azaltmanızda fayda var. 6. İçindeki en iyiyi çıkartın. Başak erkeğinizi, kendisinin en iyi versiyonu olmaya teşvik edin. Bunu başarabilirseniz Başak erkeğini artık avcunuzun içinde sayabilirsiniz. Ona aşık olma sebeplerinizi ve onun sahip olduğu harika nitelikleri ona sık sık hatırlatın. 7. Pasaklı olmayın. Bir Başak erkeği organize ve düzenli bir bireydir. Düzensizlik, dağınıklık ve kir görmek istemez, bu yüzden mekanınızı sürekli düzenli tutmalısınız.
8. Sizin için yaptığı şeyleri takdir edin. Başak erkekleri kız arkadaşlarına veya eşlerine yardım etmeyi severler. İhtiyacınız olduğunda yanınızda olmayı isterler. Bir şeye ihtiyacınız olduğunda aradığınız adam olmayı beklerler. Peki bu adamın karşılığında beklediği şey ne? Birincisi, o size güzel bir şey yaptığında ona karşı sevgiyle yaklaşın. Onu yaptığı şey için takdir edin. Başak erkeği, çabalarının sizin için bir anlam ifade ettiğini bilmek ister. İkincisi, zaten tüm burçlar için elinizden geleni yapmaya çalışmalısınız. Çözümü onun elinde olmayan basit şeyleri dert olarak ortaya koymanıza gerek yok. Son olarak, minnettar olun. Yardım ve destekleri için duyduğunuz minneti söylemekten çekinmeyin ve ona da her zaman yanında olacağınızı belirtin. 9. Tembel olmayın. Başaklar harcayacak çok fazla enerjiyle birlikte çok gergin olma eğilimindedirler. Onları etkilemek için onlarla beraber koşabileceğinizi kanıtlamanız gerekmektedir. Enerji seviyenizi yüksek tutun ve beraber geçirdiğiniz zamanlardan zevk alın. 10. Gurur duyduğunuzu söyleyin. Bu yöntemle her erkeği etkileyebilirsiniz. Gelişimini ne kadar takdir ettiğinizi söyleyin. Verdiğiniz destekle ömür boyu size bağlı kalacaktır. 11. Zekanızı küçümsemeyin. Başak erkeği, zeki kadınlar arar. Sonuçta zeki bir adam, entelektüel konuşmalar yapabileceği bir kadınla birlikte olmak ister. Bu adamla beraberken aptal sarışını oynamanıza gerek yok. Kafanızın içindekileri görmek ister. 12. Anlaşılabilir olun, tartışmacı olmaktan kaçının. Bir başak erkeği genellikle inatçı ve dediğim dediktir. Ona karşı değil, onunla birlikte çalışmalısınız. Küçük ayrıntıları bile tartışan biri olmak yerine, ortak payda arayan hoş biri olmaya çalışın. 13. Bırakacağınız zamanı bilin. Başaklar küçük şeyleri boş vermeyi bilmeyen kadınları sevmezler. Geçmişe sıkışıp kalmayın. 14. Sürekli gezmeye zorlamayın. Başak erkekleri hayatlarındaki kişiyle yalnız zaman geçirmekten hoşlanırlar, sürekli sosyallik içeren aktiviteler planlayan kadınlardan hoşlanmazlar. Evde zaman geçirmek ve baş başa olmak onlar için çok önemlidir. 15. Hedefleri konusunda cesaretlendirin. Bir erkeği kendine aşık etmek istiyorsan, yapabileceğin en iyi şey onun tam kapasitesine ulaşması için onu cesaretlendirmektir.
Yaptığı işleri tutkuyla yapan Başak erkeği için ise bu kilit konudur. Sana olan hislerinin tutkulu bir aşka dönüşmesi için, kariyeri ve hobileri konusunda onu cesaretlendir. 16. Hakkında dedikodu yapma. Başak erkeği mahremiyet bekler, yani arkadaşlarına veya ortak çevrenize onunla ilgili dedikodular yapmamalısınız. Eğer yaptığınızı duyarsa inşa ettiğiniz güven duvarları bir anda çöker. 17. Sizin için önemli olduğunu gösterin. Başak erkekleri, onların hayatınızın ışığı olduklarını bilmek isterler, bu yüzden sizin için ne kadar önemli olduklarını gösterin. Ona kek yapabilir ya da sebepsiz bir şekilde onlara sarılabilirsiniz, böylece onlara ne kadar sevdiğinizi göstermiş olursunuz. 18. Onu alt etmeye çalışmayın. O bir dahi, bu yüzden ondan üstün olmayı düşünmeyin. Bir Başak erkeğinin sana aşık olması için odadaki en zeki kişi olmana gerek yok. Bırak o olsun. 19. Ses tonunuzda dikkatli olun. Bu adamlayken alaycı olmamaya dikkat edin. Bir erkeği kendinize aşık etmek istiyorsanız, size açıldıklarında duyarlı olmalısınız. 20. İlişkide kendisini güvende hissetmesini sağlayın. Bu adamı aşık ederken kendinizden emin olun. Siz de kendinizi ona açarsanız eğer onun size açılma ihtimali daha yüksek olacaktır. Bir Başak erkeğinin gerçekten sevgiyi hissetmesi için sizin de savunmasız olduğunuzu bilmesi gerekir. Taş kalpli gibi davranırsanız eğer size yumuşak tarafını göstermeyecektir. Farklı deneyimler hakkında gerçekten ne hissettiğiniz konusunda açık ve dürüst olun. 21. Düşünceli olun. Başak erkeği ile mutlu bir ilişki istiyorsanız geçmişlerini karıştırmayan kadınlardan hoşlandığını bilmelisiniz. Bunun yerine ona odaklanarak şimdiye bakın. Bunu, Başak erkeğinizle yaşadığınız geçmiş sorunlara bakmak yerine şu anın tadını çıkararak yapabilirsiniz. Hatalarının sürekli olarak hatırlatılmasına gerek yoktur. 22. Dışarı çıkarken güzel görünün. Size dışarı çıkmayı teklif ettiklerinde mutlaka en iyi görünümünüzle gidin. Çünkü sizi göstermek istiyorlar. 23. Uyumlu ve kolay birisi olun. Eğer anlaşılması kolay biriyseniz, her erkeği kendinize aşık edebilirsiniz. Akışa ayak uydurmayı ve eğlenmeyi deneyin. Tabi dürüst olun. Kandırmanın Başak erkeği için zehirli olduğunu unutmayın, her zaman kim olduğunuz konusunda dürüst olun.
24. Özel olduğunuzu gösterin. Özel ve tek olduğunuzu gösterirseniz Başak erkeği size tapacaktır. Kendinizle ilgili olumlu yönlerinizi vurgulayın. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.